Kanka sen sıkma canını, tamam mı? Yasin.
Amına kodumun TikTok'u. Amını götünü başını açanları keşfete düşürüyorsun. Biz iki video atıyoruz, bizi keşfete düşürmüyorsun. Senin gibi programın amına koyayım. Oldu mu şimdi? Git götünü başını amını cüzüğünü bücüğünü açanları keşfete düşür. Senin
Önce kimseye şov yapmadım.
TikTok tım.
Sonra şov yapmam. İğrenç bir insansın.
Duygu, Duygu. Tamam,
Ne oluyor be?
Kürdandan kolları var, tutamaz o. Kırılırım, kürdandan kolları var.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Hayır, bunda gülün, yani gülmenize gerek yok. Bunu de...
Sadece gülüyorum. Yazıklar olsun.
Siz böyle bir cümle
Gülüyorum.
Gel. Al. Al paşam. Aç. Aç orada. Hı. Kimseye söyleme, tamam mı? Ver. Ben açayım abim. Al.
Acı biber mi verdi kıza?
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta, hop yavrum, benezik benezik hop yavrum.
Nasıl yani?
Ух, как мило, все держатся за руки.
Girdi. Burada bu kim? Neyse kimse bu.
Maicon'dan Mariano.
Mariano. Mariano'ya iki parmağım girdi.
Bu da senin efsane.
Sorry, I'm not into short guys.
Tam olarak peki ne yapmaya çalışıyordu acaba?
Elimi alabilir miyim?
Tabii. Ben hep bu zaten pis bir şey değil yani.
Ayıp
Temiz bir şey, hatta antibakteriyel bir şey.
Ben neden kaldıramadığımı şimdi anladım.
Tamam.
Ayıp be, oha ya.
Ben fen lisesinden mezunum.
It's about drive. It's about power.
Oye, amor, no sabes dónde está. ¿Qué estás haciendo?
Lan ateistler. Allah olmasaydı neye inanmayıp da ateist olacaktınız ha? Ha? <laughs> Elhamdülillah.
Şimdi bunu atacak. Hadi anneanne. Oo! <laughs>
Gülüşe bak.
Seni bulduğum yerde seni domaltıp götünden bağırta çağırta bağırta sikeceğim, haberin olsun.
Bu ben.
Ananı sikeyim, kafama çarptı lan.
Danny, hands like this. One set of fingers up. Come here.
Geç oğlum yerine ya. Ne işin var senin orada ya?
İyi bir şey söyledim. Niye sorguluyorsun?
Daha iyi bir şey duymak için.
Ananı sikerim senin.
Güncellemeleri yap kayıt. Yok, onları hallettik. Onlarda bir sorun yok. Ali Koç, istifa sesimizi duyurur musun? Duyururum. Taşak kokusu.
Nasıl yani?
Bir şey soracağım.
Kadında hiçbir reaksiyon yok bu arada.
Ha, cebinde para mı var senin? Kaç para? Allah'ım Allah'ım nasıl yağmur çıkardı. Dubai. Dubai.
Bu nasıl video ya?
İşte gidiyorum.
Aa.
Bir şey.
Davrinisi siz sevgan.
Okulun bahçesine geldiğimiz zaman burası ne deniyordu buraya? Okulun
Bahçe.
Evet.
Nefesimizi alalım. Verdik. Gevşek bırakıyorsun.
Oy, senin derdin bana geldi. Kim geldi? Kim geldi? Kim?
Bağırma gel abi. Rahat ol. Hadi rahat ol ya. Abi senin video bas.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Sen benim ekonomik ateşimi söndür, ben de senin ateşini söndüreyim. Ya bir dur kanka Allah aşkına ya. Ahlaksız bir seks teklifi, farkında mısın?
Bu ne ya?
Money on my neck, gold money, rain.
Batsın mı dünya? Allah cezanı versin. Allah cezanı versin Necmettin ya.
Açarım kapıları hazırım dünden.
İzin verin hazırlanayım.
Lüzum yok.
Silmeseler bari.
Kör oldum. Kör oldum.